At yarışı nokta com idman pistleri sunar.
Değerli yarışseverler, on altı Ekim Çarşamba günü Elazığ'da sekiz koşuda yarışacak olan safkanlardan bazılarının idman görüntüleri ekranlarınıza geliyor. iki numaralı Derbeder Ali dışta, içte Çeçen Gülü Hasan Altundağ ile çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. üç numaralı Egeli Efe Hasan Altundağ ile çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır bir nokta üç, dört yüzünü otuz bir nokta üç yaptı. dört numaralı Kral Polat Hüseyin Altun Kılıç'la sekiz yüzünü bir sıfır bir, dört yüzünü otuz nokta dört yaptı. beş numaralı Soylu Yağız içteki, dıştaki Devletan. Soylu Yağız iç pistte çalıştı. Sami Kaplan'la Şanlıurfa'da sekiz yüzünü bir sıfır beş, dört yüzünü otuz üç yaptı. yedi numaralı Turalı önde, arkada Gökkara. Mehmet Taşkaya ile çalıştı. sekiz yüzünü elli sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptı. bir numaralı Artukoğlu iç pistte çalıştı. Şanlıurfa'da Sami Kaplan idaresinde altı yüzünü kırk altı nokta üç, dört yüzünü otuz nokta sekiz yaptı. iki numaralı Gümrah iç pistte çalıştı. Şanlıurfa'da Halil İbrahim Akkaya idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır iki, dört yüzünü otuz bir nokta yedi yaptı. üç numaralı Harput Ağası içteki, dıştaki Doğutay, Hüseyin Altun Kılıç'la çalıştı. altı yüzünü kırk üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptı. üç numaralı Harput Ağası. bir numaralı Es Yaşar, Mehmet Taşkaya ile çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz nokta altı, dört yüzünü otuz nokta sekiz yaptı.
iki numaralı Bafra Bey'i içteki safkan, dıştaki Caner Bey. Sami Kaplan'la çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta dört, dört yüzünü otuz nokta üç yaptı. Bafra Bey'i Şanlıurfa'da çalıştı. üç numaralı Crown Master Abdullah Çankaya ile çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz nokta üç, dört yüzünü otuz nokta iki yaptı. dört numaralı Drone Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. sekiz yüzünü elli sekiz buçuk, dört yüzünü otuz nokta üç yaptı. beş numaralı Ferhat Kardeş Hüseyin Altun Kılıç'la sekiz yüzünü elli dokuz nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz nokta sekiz yaptı. altı numaralı Olgun Adam Hüseyin Altun Kılıç'la çalıştı. altı yüzünü kırk altı nokta altı, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dokuz yaptı. yedi numaralı Tufanlar Tufanı Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır sıfır nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Ateş Zambağı Hasan Altundağ ile çalıştı. altı yüzünü kırk altı nokta sekiz, dört yüzünü otuz bir nokta dokuz yaptı. üç numaralı King Tatar Hüseyin Altun Kılıç'la altı yüzünü kırk nokta dört, dört yüzünü yirmi yedi nokta bir yaptı. altı numaralı The Dominator Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. altı yüzünü kırk buçuk, dört yüzünü yirmi altı yaptı. yedi numaralı Blue Sea Wind Hasan Altundağ ile çalıştı. altı yüzünü kırk nokta dört, dört yüzünü yirmi altı nokta altı yaptı. bir numaralı Lucky Lexi dıştaki safkan Mehmet Şahin'le çalıştı. altı yüzünü kırk iki nokta iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. üç numaralı Distance Lover Mehmet Ali Aktürk'le altı yüzünü kırk iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi nokta üç yaptı.
beş numaralı Mirage Effect Hasan Altundağ'la çalıştı. sekiz yüzünü elli beş nokta dört, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Frontliner Hasan Altundağ'la sekiz yüzünü elli iki nokta sekiz, dört yüzünü yirmi altı yaptı. bir numaralı Kahraman Trader Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. sekiz yüzünü elli nokta iki, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı. dört numaralı Yalan Dünya Hüseyin Altunkılıç'la altı yüzünü kırk iki buçuk, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz yaptı. beş numaralı Anadolu Kaplanı Mehmet Taşkaya ile Kenter yaptı. yedi numaralı Panç Mahal Hasan Altundağ ile çalıştı. altı yüzünü kırk nokta sekiz, dört yüzünü yirmi yedi yaptı. bir numaralı Termeli Kızı Yunus Çelikbaş'la çalıştı. sekiz yüzünü bir net, dört yüzünü otuz nokta iki yaptı. Bu safkan Şanlıurfa'da çalıştı. üç numaralı Uçarımın Kızı Hüseyin Altunkılıç'la altı yüzünü kırk üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. dört numaralı Ceyda Canım Hasan Altundağ'la çalıştı. sekiz yüzünü bir net, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. beş numaralı Demir Kızım Çetin Can Polat'la çalıştı. sekiz yüzünü elli sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. altı numaralı Hoşgül Hat Burhan Sarıdal'la çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz nokta bir, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. bir numaralı Aziz Ağa Hüseyin Altunkılıç'la sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi yaptı.
iki numaralı Başyapıt Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. sekiz yüzünü bir sıfır dört nokta üç, dört yüzünü otuz dört nokta üç yaptı. üç numaralı Muş Fırtınası Burhan Sarıdal'la dört yüzünü otuz bir nokta yedi yaparak sprintini tamamladı. dört numaralı Öz Aras Mehmet Şahin'le çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta bir, dört yüzünü yirmi dokuz nokta dört yaptı. beş numaralı Prestij Hüseyin Altunkılıç'la altı yüzünü kırk üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. yedi numaralı Serhan Batur Hüseyin Altunkılıç'la çalıştı. sekiz yüzünü elli dokuz nokta dört, dört yüzünü yirmi dokuz nokta yedi yaptı. sekiz numaralı Doğutay'ı dışta, içte Harput Ağası Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı Doğutay'ı altı yüzünü kırk üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptı. Son olarak ekranlara dokuz numaralı Polat Ağa geliyor. Mehmet Ali Aktürk'le çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta üç, dört yüzünü otuz yaptı. Değerli severler, İdman Pisti programını izlediniz. Bol şanslar.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.